Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Restoran Tycoon iki oynayacağız. Ben bayağı bir geliştim. İkinci katı falan aldım. Restoranım işte böyle. Birazdan göreceksiniz. seksen dört gün olmuş. Bakalım. Ana! Biz dört tık. Neyse. Kaç tane garsonumuz var? O bana ne? Ee, dur Mehmet, sen buradan çık. Sen ne arabala? Şimdi bir, iki, üç, dört. dört garson iki şefle. Ben yapıyorum. Ben de şef oluyorum bazen. Bazen de garson oluyorum. Böyle böyle oynuyoruz işte arkadaşlar. Üst katı falan açtım. Garson bayağı var. Birazdan size garsonlarınızın, şeflerinizin isminizi nasıl koyacağını göstereceğim. Ama isterseniz koymak zorunda değilsiniz. İşte böyle bir ikinci katım var. Burası ne diye sormayın. Burası tuvalet. Burada müşteriler gelmiyor ama ben yine de yaptım. Su bekliyorsun, kahve bekliyorsun. Yani garsonlar almış bile, o kadarız yani. Böyle işte arkadaşlar. Ben bu bölümde teslimatı açmak istiyorum. Ama bakalım açabileceğiz mi? Burada şeylerim var. Akvaryum falan var. Ben bir Ikea'ya gid Ikea'ya gideyim. Ikea diye. Ikea'ya gideyim. Bakalım burada neler var. Neler gelmiş bu hafta. Biraz da restoran dolsun. Belçika bayrağı gelmiş. Yok istemem. Hal, halka sanat. Okumam gitti. Ona gerek yok. Bu ne? Balık sergisi. Balık mı diyorsun? De balık yiyorum ya. Tövbe estağfurullah. Bak bu güzel olur ama nereye koyacağız? Şu girişe güzel olur ya. Bu ne ki? Menü standı. Ben de menü şeyi var zaten. Çok beğenmedim. Ya bak. Ya bu kadar lüks bir restoranta bu tavuk kafanda mı geliyorsun? Allah Allah. Garsona.
Bir restoran dolsun. Kahve alabilir miyim? Su alabilir miyim? Burası yemek dükkanı arkadaşlar. Domates çorbası, domato çorbası yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada garsonlarınızın falan sadece ismini değil şeyini falan da yapabiliyorsunuz. Saçını falan da yapabiliyorsunuz. O da güzel bir özellik. Mesela ben aldığımda hepsinin saçı dağınıktı. Bakın göstereyim arkadaşlar. Şimdi buradan çalışanlar kısmına giriyoruz. Buradan şefinizi mi yapmak istediniz? Tıklıyorsunuz şefinizin üstüne. Kişiselleştir diyorsunuz. Burada böyle çıkıyor. Kıyafetini, saçını, ismini ayarlayabiliyorsunuz. Kostümler neymiş? Ha, kostümler gereksizmiş. Tamam, restoran, restoran dolmuş. Kaç kişilik masa istiyorsun canım benim? Geç şöyle, afiyet olsun. Geç lan. Neyse garson. Oğlum otursana. Aferin. Şimdi ben bir restoranı kapatayım. Ne kadar para geliyor ona bak. Şu an restoranımız kapalı efendim. Kusura bakmayın. Siz de oturun. Gelin size de yer göstereyim. Arkadaşlar bu arada e, oyunda yeni başlayanlar için böyle müşteriye tıklıyorsunuz. Şey masaya tıklıyorsunuz. Direkt masaya tıklamıyorsunuz. Müşteriye de tıklamanız lazım. Ben onu yaşamıştım. Üzüm suyu, portakal suyunu bekliyorsun. İnşallah alırsın. Bu arada ikinci katı almak da çok zor arkadaşlar. sekiz bin, sekiz bin değil de genişletilmiş arsa üçü alıp sekiz bin lira biriktirmeniz gerekiyor. Yani çok zor. Şimdi şinitzel. Ben niye Ercan'ın içine doğruyorum? Ercan ne yapıyorsun? Bak düzgün yap. Sen bir mola ver ya. Sen mutluluğun çok. Sen bir mola. Aa, doğru iyiymiş. Çünkü restoran kapandı, doğru. Bu arada restoran kapanınca arkadaşlar garsonlarınızın falan mutluluğu da artıyor. Orada para gördüm, hemen alırım. Hiç affetmem, direkt alırım. Cheeseburgerimizi de doğrayalım.
Arkadaşlar diğer al ya hep de böyle zaman. Şimdi yeni bir yemek açacağım ama hangi yemeği açsam bilemiyorum. Cihil John Canlı falan var. Hadi miso çorbası açayım. Tam yemeğinden öyle yoruldum. Kiş. Burası lüks bir restoran. Lütfen buraya öyle tavuk kafanızda falan gelmeyin efendim. Burada televizyonumuz var. Ama açılmıyor, çok gıcık oldu. Bu arada arkadaşlar, yani şef alınca, zaten bunu birçoğunuz biliyordur. Şef alınca şefiniz öyle bek- bekliyorsa, yeni arkadaşlar için söylüyorum bunu, oynayanlar biliyordur. Şefler bekliyorsa onun için şey beş yemek yapmanız gerekiyor ki şef artık kendisi yapabilsin. Bilmeyen arkadaşlarımız da öğrenmiş oldu. Üst kat ne durumda? Ben bir üst kata bakayım ya. Ama şefler buraya gelmiyor ki. Biraz bekleyin efendim. Ben üst katta paraları toplamayayım. Maşallah üst katta hiçbir şey değişmemiş. Ya biriniz buraya gelsin. Ben arkadan koşuşturuyorum. Bu arada dükkanım güzel mi? Yorumlara da yazın. Para verin bana. Bana para lazım. Arkadaşlar ama şöyle yaparsanız daha kolay para kasılabilir gibi geliyor bana. Şöyle dükkanı şöyle büyük masalardan oluştursanız sekiz kişilik, altı kişilik falan güzel olur aslında, kolay para kasılır. Ama bilmiyorum. Sizin de para kasma taktikleriniz varsa yorumlara. Arkadaşlar diğer videomda da Brawl Stars çekmeyi planlıyorum. Siz ne istiyorsanız yazabilirsiniz. Ramen eriştesini al. Hem siz burayı pişirin çocuklar. Aferin size, hadi bakayım. Yukarıda para var mı para? Siz bunu yapın. Hayır, şunu yapıp gidiyorum.
Şimdi bir üst kata çıkayım. Siz burada kalın Allah rızası için. Yani bir kalkın artık. Aha şurada para var galiba. Ya bir kalkın. Para kasacağız burada. Geliyor efendim, geliyor. Katlanayım, kalkın. Videoyu koyacağım. Al bütün her şeyi. Ol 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 ol. Tamam yeter. Çıkart. Arkadaşlar ben biraz ıı, kasıp geleceğim. Arkadaşlar şu an üç bin yüz dokuz liram var. Paraları topladım. Ee, kassam mı kasmasam mı arasında kalıyorum ama diğerki bölüm kasacağım arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.